Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition seriye başlayacağız demiştik ya. İşte o seri bu seridir. Kimse yok. Kendiliğimizden başlayacağız. Şimdi odun toplamaya geçelim bakalım. Adada başlamışız arkadaşlar. Odun toplayalım bakalım. Kim lan bu? Heh, Buğra gelmiş arkadaşlar. Hoş geldin Buğra.
Hoş bulduk.
Ha, ağzında arkadaşlar jelibon var. Yanımızda jelibonlarımız var arkadaşlar. Yiyoruz.
Tıkılmaktan.
Konuşamıyor.
<laughs>
Doğru söyledim. Buğra odun toplayalım hadi.
Oğlum.
Arkadaşlar video dışında çok odun toplayıp gelelim bir.
Bende 10 tane demir var.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evimizi yaptık arkadaşlar. Yeri bulamadığımız için küçük yaptık.
Arda senin ayağını gıdıklayayım mı?
<coughs> Küçük yaptım arkadaşlar. Ama taştan yaptık arkadaşlar. Tahtaya uğraşacağımıza taştan yapalım dedik arkadaşlar. Hilelerimiz var arkadaşlar. Ama Game modu almıyoruz arkadaşlar biz.
Arda bunu ikinci kez söylüyorsun.
O bir yasak. Onu biz kendimize yasakladık arkadaşlar.
Arda ben lavı kapattım.
Geri kalan var. Time set falan yazıyoruz arkadaşlar. Az önce şey olmuştu, akşam olmuştu. Biz de time set yazdık arkadaşlar. Şimdi evin eşyalarını tamamlayayım ben.
Ben ocak yapayım.
Ocağı sen yap. Ben de chest yapayım.
8 tane mi gerek 12 tane mi?
8. <coughs> Ne 12'si oğlum ya. Arkadaşlar Burak karıştırdı.
Biliyordum daha ilkti. Biliyordum aslında arkadaşlar.
Sanki biz bilmiyoruz. Biliyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar ben konsantre olacağım. Sessiz.
Arkadaşlar şu an Arda ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Arkadaşlar bu arada da skinim bu. Yani adamın. Takla King ve Takla yere.
Yani onun büyük bir hayranı.
Evet arkadaşlar. Onun büyük hayranıyım. Çünkü çok seviyorum onların videosunu her gün izliyorum diyebilirim.
Kimler? Telefon.
Takla King. Allah arkadaşlar mesaj geldi. Lig TV Fenerbahçe Avrupa'da da tutulmuyor. Tura dev adım. Neyse boşver arkadaşlar.
Boş ver.
<coughs>
Bana yemek bul, boş ver.
Bana ne oğlum, sen yemendin.
Karnım aç. Anne bana yemek yap.
Sen yap.
Oğlum sen büyüyünce baba olunca çocuğun sana yemek yap deyince sen yap mı diyeceğim.
Adamın ne işi var yemekle?
Anne bana yemek yap.
Seni
Anne bana yemek yap.
Burak gıcık olduğumu biliyorum böyle şeylere.
Anne bana. Tamam. Yok.
Bari videoda yapma.
Ben et arıyorum et.
Arkadaşlar bir madene inelim.
Aa, kömür.
Burak bebekçe konuşmayı bırakır mısın?
Kömür. Yaşasın. Aman. Tahta kazmayla vurayım.
Neyse arkadaşlar burası karanlık oldu. Başka bir yere gidelim.
Maden mi yapıyorum?
Arkadaşlar evet.
Ben şöyle öleyim arkadaşlar da.
Arkadaşlar deli bir like patlamasını bekliyorum. Çünkü arkadaşlar seriye devam etmemiz için like patlaması istiyorum.
Ya bir 50 like yeter.
Ne 50 like? 100 like. Ay 50 like aynen. 50 like olsun arkadaşlar. Onu istiyoruz tek sadece. Demir buldum.
Bakın 5000 like değil. 2000 de değil. Herkes gibi 10.000 de değil.
50 like.
Biz sizlere 50 like.
50 like arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videomu görüntülememişsiniz ve beğenmemişsiniz. Aa, Baba Pro yere çok sert düştü. Arkadaşlar biz Türkçe yaptık. Şöyle bir uygulama var Türkçe yapmak için. Kur diyorsunuz ve hemen kuruyor. Yani tıkladığınızda kuruluyor arkadaşlar. Şöyle bir uygulama var. MCP Master Ay. Neydi buram?
MCP Master Türkçe.
Aynen Türkçe indiriyorsunuz arkadaşlar. Türk bayrağı gözüküyor arkadaşlar ve yanında Minecraft şeyi gözüküyor arkadaşlar. Onu indiriyorsunuz. Ondan sonra giriyorsunuz arkadaşlar. Kur diye bir şey çıkacak. Ona basın arkadaşlar. Zaten Minecraft'ta kendiliğinden giriyor. Oradan girmeseniz de oluyor arkadaşlar. Biz şu an Türkçe oynuyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz Türkçe oynuyoruz onun sayesinde arkadaşlar. Arkadaşım öğretti bana. Evet, evde araştırmış arkadaşlar.
Araştırmadım, buldum.
Bulmuş işte her neyse.
Ben şu an seni kaybettim.
<coughs> Ve madendeyim. Aha diamond buldum arkadaşlar.
Yemin et.
Yemin ederim.
Aa.
Arkadaşlar diamond buldum. Deli bir like patlaması. Buğra demir pişirip getirmen lazım.
Vallahi oğlum ben sen neredesin?
Ya madendeyim hadi.
Şaka yapıyorum. Şöyle ben buralardayım.
Demir kazma, demir kazma yap gel.
Kazma. Seni gibi
Arkadaşlar diamond buldum, inanamıyorum.
inanamıyorum.
İlk bölümden 2 tane diamond.
Vay canına. Vay canına.
3 diamond.
Vay canına.
4 redstone.
Vay canına.
Arkadaşlar ilk bölümde nasıl bir şey olduysa yine redstone.
Oğlum sen neredesin?
<laughs> Madendeyim. Bana oradan atarsın sen. Bekliyorum burada.
Oğlum.
Arkadaşlar deli bir like patlaması bekliyorum. İlk bölümden diamond buldum.
Bir tarafına doğru gitmiş olabilirsin.
İsmimi görmen lazım.
Göremiyorum.
Arkadaşlar Buğra beni bulsun, ben bir videoyu durdurayım. Başlattım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar diamond falan almadım. Buğra kendini suda boğuldu. Öyle arkadaşlar. Bana odun falan attı. Benim yanımda da demir vardı arkadaşlar. Ben fırın yaptım arkadaşlar. Bunları ben pişireceğim. Son bir tane daha pişsin arkadaşlar ve diamondlarımızı ve redstone'larımızı alırız. Almaya hazır mısınız arkadaşlar? Deli bir like patlaması bekliyorum. Deli bir like patlaması. Ama deli mi deli. Arkadaşlar ilk alışı sizin için yapıyorum.
Öbürüne?
Öbürünü herkes için. Geri kalan hepsinin için.
Ben sana öpücük yolluyorum.
Redstone'larımızı da alalım. Arkadaşlar bu madene giydiğim iyi olmuş. Girdiğim. Crafting table. Arkadaşlar hemen şu diamond'ı da alalım. Arkadaşlar hemen videoyu durduracağım. Hemen madenden çıkayım. Sizin beklemeniz uzun sürer. O yüzden bir videoyu durdurup diyorum.
Hangisi?
Arkadaşlar çıktım. Hemen bir time set çekeyim arkadaşlar. Çıktım arkadaşlar. Deli bir like patlamasını bekliyorum arkadaşlar. Diamond buldum. Ne demek yani? İlk bölümden arkadaşlar. Seriye ilk bölümden diamond bulduk.
Arkadaşlar benim de kafa sallamam için.
Buğra bak elimde göstereyim sana 6 tane diamond.
Bana versene.
Bir şey yok, onu da ben vermem.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Hepsini harcayacağım değil mi?
Arkadaşlar bakın bunların hepsi Arda'nın kanı. Video dışı.
Arkadaşlar redstone'ları da ben buldum. Yalnız söyleyeyim.
Bu kanlar hepsi Arda'nın kanı arkadaşlar.
Arkadaşlar ayağım kanadı.
Yere düştü, ayağı kanadı arkadaşlar. Öyle bir kanadı ki böyle. Oldu.
<laughs>
Arda taşın var mı?
Var.
Bir tane.
Bir tane.
He.
Al sana 8 tane.
Taş.
Buğra zengin olarak döndüm buraya. <laughs> Öyle değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar yeni bir şey keşfettik. Elimizde bloklar öyle büyük gözüküyor ki.
Evet arkadaşlar bakın bloğun büyüklüğüne bakın arkadaşlar yani.
Ayı gibi. Arda video kaç?
9 dakika sonra.
Arkadaşlar bu...
Arda, ben ölüyorum. Beni burada esir aldılar.
Ne oğlum, ne yapıyorsun orada?
Yardım et. Beni burada esir al.
Arkadaşlar dediğim gibi şu uygulamayı indiriyorsunuz. Buğra, ben bu bölümden çıkacağım.
Neden?
Uygulamayı göstereceğim.
Beni öldürecekler.
Çık. Çık.
Arda, öleceğim.
Arkadaşlar video bitmedi. Minecraft'tan çıkayım bir. O uygulamayı size göstereyim.
Evet, çık. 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 Pıh.
Vurma vurma.
Pıh. Pıh.
Arkadaşlar çıktık.
Pıh.
İşte bu arkadaşlar. MCP Türkçe bu.
Şu an ben hala senin bölümündeyim.
Arkadaşlar böyle böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Kur diyor.
Arda bekle.
Kuruyorsunuz ve başlıyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Hayır.
Bye bye diyeceğim ama abone ve like atmayı unutmayın.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Deli bir like patlaması bekliyorum.
Bir şey diyeceğim.
100 ay 50 abone, 50 abone, 50 like istiyorum. Abonemde kasmak istiyorum arkadaşlar. Buğra bir şey diyecekmiş. De hadi Buğra.
Arda bekle, dur dur.
Bir dakika arkadaşlar.
Dur dur. No.
Arkadaşlar arkadaşım bir şey dedi, ben yok dedim.
Evet.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bye bye. Dediğim gibi like atmayı, deli bir like bekliyorum. 50 like'e geçin arkadaşlar. Abone de kasacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar, bay bay. Dediğim gibi bu arkadaşlar.